Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsanevi bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Milli Kahramanlar etkinliğimizin mozaik bölümünden tam 7 tane paket açacağız. Bu serinin devamı için bu videoyu sizlerden en az 50 like bekliyorum. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mozaik bölümüne giriyoruz. 700 tane fişimiz var. İlk paketimizi açalım. Açıyoruz ilk paketimizi arkadaşlar. Bakalım 98 üstü çıkartabilecek miyiz bir tane de olsa. İlk pakette Swiderski çıktı arkadaşlar. İkinci paketimizi açıyoruz. İkinci paketimiz geliyor arkadaşlar. İkinci paketimiz Ekdal. Üçüncü paketimizi açıyoruz. Bakalım üçüncü pakette ne gelecek. Üçüncü paketimizde arkadaşlar Uronen geldi. 3 tanesinde de oyuncu çıkarttık şimdiye kadar. Bakalım bu da oyuncu mu? Eğer çoklu olmazsa ya oyuncu ya paradır ve beceri geliyor arkadaşlar. Beşinci paketimizi açıyoruz. Burada da 350.000 coins çıkarttık. Altıncı paketimiz. Evet arkadaşlar, bunda da 350.000 coins çıkarttık. Son paketimiz geliyor. Bakalım son pakette ne çıkartacağız ve 350.000 coins çıkarttık. Bunda da arkadaşlar 7 tane açtığımız için bunda iyi beceri geliştiricisine kadar ilerleyebileceğiz. Şimdi sizlerle arkadaşlar etkinlik hakkındaki planlarımı söyleyeyim. Hangi oyuncuları almak istediğimi ve de nasıl sizin de yapmamı istediğimizi şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar burada efsanevi ödüller kısmı var bildiğiniz gibi. Usta ödüllerde arkadaşlar ilerlediyseniz de şimdi direkt efsanevi ödüller kısmına geçin arkadaşlar. Bütün puanlarınızı oranın sadece bir yolunda harcayın. Sakın arkadaşlar bu hatayı yapmayın. 3 yoldan da aynı şekilde ilerlemeye çalışırsanız hiçbir oyuncuyu alamazsınız. Ya birinci ya ikinci ya üçüncü yoldan dümdüz şekilde ilerleyin. En sona kadar gelince de size bir tane seçim puanı verecek ve bu seçim puanıyla da oyuncu alacaksınız. Arkadaşlar burada bütün ana bölümdeki gördüğünüz gibi burada, evet arkadaşlar, ana bölümde böyle bir yer var. Macera yolu. Macera yolunun 3 bölümünü de tamamladıktan sonra siz burada hem 3 oyuncu alıyorsunuz hem de belli bir sayıda size milli kahramanlar, milli fiş veriyor. Bu fişleri efsanevi ödüller kısmında harcayınca gördüğünüz gibi bu yolda ilerliyorsunuz ve en sonunda da bir seçim puanı alıyorsunuz. Ama arkadaşlar bu macera yoldaki arkadaşlar macera yolundaki 3 bölümden topladığınız bütün puanları toplasanız bile hepsi sizin için yetmeyecektir. Onun için ya 2500 coinsiniz varsa paket açabilirsiniz ya da arkadaşlar burada Şimdi size bir şey göstereceğim. Maç gününde gördüğünüz gibi 50 taneye geçince size verilen bir şey var. 50 taneye geçince burada da etkinliğin tamamında geçerli olan bir liderlik tablosu var. Zaten burada arkadaşlar ilerlemek bayağı zor bir şey. Burada zaten arkadaşlar vermiyor ondan. Burada 50'yi geçince 3 günlük olanda 50 tane gördüğünüz gibi burada milli gün liderlik tablosu 3 gün olanda 50 tane skorunuz olunca bu skorlarla beraber arkadaşlar ilerliyorsunuz ve gördüğünüz gibi milli skor burada 10 tane veriyor. Yani arkadaşlar bir tek tek maçı sizin için yeterli olacaktır. Her 3 günde bir tek tek maçı yaparsanız burada size yaklaşık 500 tane fiş verecek. 2 tane 500 tane fiş alırsanız arkadaşlar buradan toplam 1000 tane 1000 tane puanınız olacak ve 1000 tane mozaik bölümünden açacaksınız. Mozaik bölümünden 1000 tane açınca gördüğünüz gibi 900'de 1000 tane milli puan veriyor ve bu 1000 tane eksiğinizi de buradan kapatıp efsane ödüller kısmından çok kolay bir şekilde yolunuza ilerleyip oyuncu alabileceksiniz. Şimdi ben size hangi oyuncuyu düşündüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Açıkçası ilk önce arkadaşlar eleyerek gidelim. Digne'yi, Golovin'i, Kalazic düşünmüyorum. Şu an hiç düşünmediklerimi söylüyorum. Locatelli'yi de hiç düşünmüyorum. Di Lorenzo'yu hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Szoboszlai'yi de hiç düşünmüyorum ve Budimir'i de. Geriye kalan Mings, Hamşik, Trapp ve Diogo Jota ve Ramsey. Bu 5 oyuncudan birini alacağım ben. Sizlere de bu oyuncuları öneririm ama arkadaşlar şu an tam bir şey diyemem çünkü hangi mevkilerinizin eksik olduğunu bilmiyorum. Ama Diogo Jota Liverpool'lu hızlı olacağını düşünüyorum. Hamşik de ve Ramsey orta sahanızı güçlendirebilir. Mings'i de alabilirsiniz. 102'lik stoper hiç de fena olmaz arkadaşlar. Hatta bayağı iyi olur. Evet arkadaşlar, size bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bugün sizlerle beraber Milli Kahramanlar etkinliğimizde mozaik bölümünden 7 tane paket açtık. Ve etkinlikteki düşüncelerimi sizlere anlattım. Sizlere de bazı yararlı bilgiler verdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.